Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, önce imar ve mülkiyet sorunları çözüldü. Yıllarca beklenen müjde ise yine Başkan Tütüncü verdi.
Başkan Tütüncü tapu müjdesini verdi, sanayi esnafının yüzü gülmeye başladı.
Uzunca yıllar mülklerinin tapularını bekleyen Yeşil Antalya Sanayi Sitesi'nin esnafının sorunları sonunda çözüme kavuştu.
Sayın Hakan Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. E, yıllardır çözülmeyen tapumuzu Hakan Başkanımız çözdü.
Bayağı uzun zamandır bu tapu sorunu vardı. Vallahi sağ olsun başkanım var ya, yardımcı oldu yani.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Yolunun açık olmasını diliyoruz.
Öte yandan Yeşil Antalya Sanayi Sitesi tapularının yılbaşından önce esnafa teslim edilmesi planlandı.
Ulaşımı kolaylaştıracak yol yapım çalışmaları devam ediyor. Yapılan her yatırımsa şehre değer katıyor.
Kepez'de yollar modern görünüme kavuşmaya devam ediyor. Ekipler ilçenin her noktasına ulaşımda konforu sağlamak için hız kesmeden çalışıyor. Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu hafta Çankaya Mahallesi'nde yol açım çalışması gerçekleştirdi.
Eğitim yatırımları konusunda öncü olan Kepez Belediyesi bir okula daha çok amaçlı salon kazandırdı.
Kepez Belediyesi'nden eğitime bir destek daha geldi. Başkan Tütüncü açılış kurdelesini öğretmen ve öğrencilerle beraber kesti. İsmail Hakkı Kaya İlkokulu'na kazandırılan çok amaçlı salon, Başkan Hakan Tütüncü'nün katılımıyla hizmete açıldı.
Çocuklarımızı çok seviyoruz. Her şey çocuklarımız için diyoruz. Bu salonlarda sergiler yapacaksınız. Hem gösteriler düzenleyeceksiniz. Çok amaçlı salonumuz sizlere, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Eğitime öncelik veren Başkan Tütüncü, Teoman Paşa'ya altı okul kazandırılacağı müjdesini verdi.
Belediye başkanlığımız döneminde sadece Teoman Paşa Mahallesi'ne beş yeni okul yapılmış. Şu an altıncısı da yapılıyor. Bu hizmetimizin yapıldığı yerde yine ne mutlu bize ki Teoman Paşa Mahallesi.
Çocuklar, bu haberimiz sizin için. Orman kütüphanesi, tren kütüphanesi derken şimdi de gezici kütüphane. Antalya ve ilçelerinde yola çıkmak için hazırlanıyor.
Kepez Belediyesi'nden bir ilk daha.
İçi modern kütüphane konseptiyle tasarlanmış olan mobil kütüphane ile öğrenciler kitaplarla bir araya gelme fırsatı bulacak.
Bir zamanlar Antalya'nın yolcularını taşıyan şehir içi otobüs şimdi çocuklara bilgi taşımak için hazırlanıyor. İlçenin dört bir yanını kütüphanelerle süsleyen Kepez Belediyesi şimdi de ilçe sakinlerinin hizmetine mobil kütüphane kazandırıyor.
Büyük bir titizlikle dikildi, bakımı yapıldı. Dokuma Park'ta hayat bulan zeytin ağaçlarında şimdi hasat zamanı.
Kesilip yok olmaktan kurtarıyor, zeytin ağaçlarını köklerinden sökerek şehre yeniden kazandırıyoruz.
Zeytine önem veren Kepez Belediyesi ilçenin dört bir yanına zeytin ağaçları dikmeye devam ediyor.
Antalya'nın bereketli topraklarında ilk güz yağmurlarından sonra başlayan zeytin hasadı heyecanı Kepez ilçesinin yeşil alanlarında yaşandı.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.